Kütüb-i Sitte'de Hz. Mehdi ve Hz. İsa. Sünen-i Tirmizi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ehli beytimden ismi ismime benzer bir kişi iş başına geçecektir. Asım diyor ki, Ebu Salih, Ebu Hüreyre'nin şöyle dediğini bize aktardı. Dünyanın bir günlük ömrü kalmış olsa bile o kimsenin başa geçmesi için Allah o günü uzatır. Süneni Ebu Davud. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mehdi benim neslimdendir. O açık alınlı ve ince burunludur. Dünyayı zulümle dolduğu gibi adaletle dolduracak ve 7 sene hüküm sürecektir. Ümmü Seleme radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Mehdi benim ailemden, Fatıma'nın oğullarındandır. Sünen-i İbn Mace. Ali radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El-Mehdi bizden, Ehli Beyt'tendir. Allah onu bir gecede ıslah eder. Yani tevbesini kabul eder veya feyizler ve hikmetlerle donatır. Sahih-i Buhari. Said İbnül Müseyyep, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle dediğini işitmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, muhakkak ileride Meryem oğlu İsa sizin içinize adaletli bir hakem olarak inecektir. Sahih-i Müslim. Cabir bunu Abdillah radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Buyuruyordu ki, ümmetimden bir taife, kıyamet gününe kadar hak üzerinde mukatele ederek muzaffer olmakta devam edecektir. Nihayet Meryem oğlu İsa iner ve Müslümanların emri ona, gel bize namaz kıldır der. Bunun üzerine İsa, hayır, Allah'ın bu ümmete bir ikramı olarak sizin bir kısmınız diğer bir kısım üzerine emirlersiniz der.